Üç kardeşten Beyza'nın otuz sekiz virgül kırk lirası, Begüm'ün yirmi dört virgül doksan iki, Cemil'in kırk üç virgül yetmiş beş lirası vardır. Üç kardeş paralarının tamamen birleştirilerek fiyatı yüz on üç virgül yirmi beş lira olan oyuncağı almak istiyorlar. Bakalım toplam paraları nedir bunların arkadaşlar? otuz sekiz virgül kırk, yirmi dört virgül doksan iki, kırk üç nokta yetmiş beş. Hemen toplayalım. Artı. beş ile ikiyi topladık yedi. Burada on üç, yedi daha yirmi, yirminin sıfırı, elde var iki. sekiz, iki daha on, on dört, on yedi, elde bir var. Burayı topladık, dört, altı, on ne yaptı? yüz yedi virgül sıfır yedi yaptı. Üçünün paraları toplamı ne diyor? yüz yedi nokta yedi, hayır sıfır yedi olmalıydı. Oyuncağı almak için üçünün paraları toplamı yeterlidir. Şimdi burada yüz on üç tam var. Bunların parası yüz on yedi. Hayır, yeterli değil. Oyuncağı alabilmek için altı virgül on sekiz liraya daha ihtiyaçları var. Bakalım ne kadara ihtiyacı var? yüz on üç tam yüzde yirmi beşten yüz yedi tam yüzde yediyi çıkartırsak. Çıkarttığımız zaman burada ne var arkadaşlar? on beşten yedi çıkarsa sekiz. Burada bir kaldı. biri aşağıya aldık. Burada bir onluk buraya attık. on üçten yedi çıktığı zaman ne yapar? altı. Buralar sıfır sıfır. Yani altı tam yüzde on sekiz, yani C şıkkı bizim için doğrudur. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıda Cem Bey'in yaptırdığı tahliller sonrası hemogram sonuçları verilmiştir. Buna göre normal değer aralığının içerisinde olmayan sonuçların toplamı hangisindedir diyor. Şimdi buna baktığımız zaman dört virgül iki ile on arasında mı? Evet, o arada doğru. Bu iki ile altı virgül dokuz arasında. Hayır, bu ikiden daha küçük bir sayı. O zaman istenilen aralıkta değil, bir virgül altmış dördü yazdık. on dokuz buçuk arkadaşlar otuz yedi ile seksen arasında olmasını istiyordu. Hayır, bu da o aralıkta değil. O zaman on dokuz virgül elliyi de yazdık. beş virgül yetmiş altı baktığımız zaman bu üç virgül dörtten ne arkadaşlar? Büyük bir değer. O zaman bu da istenilen aralıkta değil. Bunu da altına yazdık. beş virgül kırk altı. Burada ne diyor? dokuz bir, dokuz virgül bir sıfır ile on iki arasında mı? Evet, bu aralıkta. sıfır elli bir. Bu arkadaşlar sıfır ile sıfır virgül yetmiş olarak düşünülebilir. Bu aralıkta yer aldığını görmüş olduk. yedi diyor. Burada da altı. altı yediden küçüktür. sıfırdan büyüktür. Bu da tamam. O zaman bu üçünü toplayacağız. dört ile altıyı topladık. onun sıfırı, elde bir var. Burayı topladık. altı, beş daha on bir. dört daha on beş. bir de elde vardı. altı. Elde bir var. on, on beş, bir de elde vardı. altı elde bir var. yirmi altı tam yüzde altmış veya onda altı diye söyleriz. Cevabımız B seçeneği.
Yukarıda görselde dokuz numaralı e, sporcu ok yönünde yedi metre yürürken aynı anda yirmi üç numaralı sporcu üç nokta dört metre yürüyor. Bu iki e, oyuncu arasındaki neyi soruyor arkadaşlar bizden? E, mesafeyi soruyor. Şimdi başlangıçta ne kadar arkadaşlar? Bir bunu hesaplayalım. bir virgül üç, sıfır virgül doksan sekiz, iki virgül bir. Buralarda neler var? Gizli sıfırlar var. sekiz, burası üç, elde bir var. dört virgül otuz sekizde. Şimdi e, dokuz numaralı yedi yönünde giderse, e, yani sola doğru yedi metre giderse ne kadar olurdu mesafe? Bir bunu hesaplayalım. dört otuz sekize yedi ekleyeceğiz. Burası aynen otuz sekiz yazdık. on bir otuz sekiz. yirmi üç numara hiç hareket etmeseydi on bir otuz sekiz olacaktı. Ama bu da üç virgül dört gidiyor. O zaman ne yapacak? Azalmış olacak, e, mesafe. O zaman ne yapacağız? üç virgül otuz sekizden üç, on bir virgül otuz sekizden pardon üç virgül dördü çıkartacağız. sekiz, burası dokuz, burada on kaldı. yedi virgül doksan sekiz olur arkadaşlar. Cevap Adana'dır.